Evet efendim. Bir sonraki izleyicimizi alabiliriz. Altı İyi akşamlar.
Dost abi ilk önce iyi akşamlar. Nasılsın, iyi misin?
İyi akşamlar.
Umarım iyisindir. Sağlığın yerindedir.
İyiyim. Sen nasılsın? Sen de iyisindir umarım.
Ben de iyiyim. Sana iki sorum olacak. Çok seni yormak istemiyorum. Abi ilk önce yeni çıkan oyunları kendi ücretini ödeyerek mi alıyorsun yoksa bir şirket veya bir kuruluş tarafından mı sana geliyor? Bunu merak ediyorum.
Oyuna göre değişiyor. Resident Evil 3 ve Final Fantasy 7 Remake neredeyse bir yıldır falan satın aldığım tek oyun olabilir.
Hı hı.
Onun haricinde gelen oyunlar genelde Türkiye'deki distribütör firmalar veya direkt firmalar, yabancı firmaların kendileri tarafından kod yollanıyor.
Hı hı.
O yüzden yani yetişemezdim zaten bu arada. Hani şu an ekonomik durumum birazcık iyi ama geçen yıl o oyunları satın alsaydım mümkün değil yetişemezdim.
Doğru söylüyorsun abi.
Alamazdım, hiçbir şey alamazdım yani.
Teşekkür ederim. İkinci sorum. Türkiye'de son zamanlarda artan kur piyasayı nasıl etkiler sence abi oyun piyasasını?
Oyun piyasasının çok güzel etkilediğini görüyoruz zaten. Oyunlar 700-800 liradan falan ön siparişi açılmaya başladı. Doom Eternal D&R'da 800 liradan açıldı ön siparişi diye hatırlıyorum ben.
Bir de firmalar Ubisoft ilk yapan galiba bunu Türkiye'ye özel fiyatlandırmalar yaptı. Sence diğer firmalarda özel fiyatlandırmaya gidecek midir?
Ubisoft'la Türkiye'nin ilişkileri bayağı iyi. Ubisoft bayağı Türkiye'ye abanıyor. Ne sebeple abandıklarını bilmiyorum ama yani Ubisoft'un ilişkileri iyi. Belki de Ubisoft oyunlarının satışları Türkiye'de iyi gittiğindendir diye tahmin ediyorum.
Çünkü bizimkiler kapağına bakıp oyun aldığı için ondan olabilir genellikle.
Olabilir, olabilir. Yani Ubisoft oyunlarının Türkiye'de bir kitlesi var. Rainbow Six falan bayağı şaşırtıcı bir başarılı yakaladı Türkiye'de.
Evet, hala da devam ediyor zaten.
Zaten oradan daha çok o Rainbow Six'ten sonra Türkiye'ye bir ilgileri artmaya başladı.
Evet,
Yani şu anda mesela oyunları bize özel fiyatlandırmalarla başladılar. İleriki safhalarda bu oyunların Türkçe dil desteğiyle ilerleyebilir. Tamamen Türkiye'de oyunların satmasıyla alakalı bir durum. Yani eğer oyunlar Türkiye'de satarsa firmaların ilgini çekersin.
doğru.
Sana daha çok dikkat eder. Mesela yıllardır FIFA'nın Türkçe çıkmasının sebebi FIFA'nın Türkiye'de çok iyi satması.
Evet.
Yani onun haricinde ama oyun haricinde hiçbir EA oyunu iyi satmadığı için mesela EA başka hiçbir şey yapmakla uğraşmıyor şu an Türkiye'de.
Ben de o oyunculardan biriyim. Abi oyunların hepsinin aynı şekilde, aynı grafiklerle, aynı şekilde çıkmasına rağmen bir şekilde aldırıyor yani. Yapacak bir şey yok.
Yani işte birazcık daha eğer insanlar orijinal oyun almaya başlayabilirlerse ki şu anki kurla birazcık zor gözüküyor.
Çok zor. 708 liraya oyun
Yani ilginç bir zamanda Ubisoft atılım yaptı. Yani bayağı bir yaradı satışlarına bence. Yani insanlar bir tarafta 800 liralık oyun varken yani 250 liraya Assassin's Creed almayı tercih edeceklerdir diye düşünüyorum ben de. Diğer tarafta Doom Eternal alacağına Assassin's Creed ben olsam ben de onu alırım yani, açık konuşayım 250 lira.
Doğru. Ben de abi.
Yani her ne kadar Doom'u daha çok sevsem de <laughs> yapacak bir şey yok.
Neyse abi. Çok teşekkür ederim abi. Kendine iyi bak. Başarılarının devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Haydi bakalım, görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet efendim. Şimdi şöyle bir chat'e bakalım. Ulan biri girip Last of Us 2 spoiler'ı vermesin. Valla onun için şu anda konuşmada bekleyen bir moderatörümüz var. Herhangi bir spoiler durumunda kendisi direkt arkadaşı şutlayacak. O yüzden önlemimizi almaya çalışacağız. Durdurmaya çalışacağız. Yeteri kadar yani şey yapamadan, konuşamadan durdurmaya çalışacağız yani. Derken muhabbete nasıl katılıyoruz? Ahmet Han Aydın, Discord'da eğer şeyin varsa, hesabın varsa, YouTube'a da bağlıysa otomatik aboneliğinle gelip katılabilirsin. Tabii ki şu an 3.
Dost abi merhaba.
seviyelerle konuşuyoruz.
Nasılsın?
Hoş geldin Disrin, ne haber?
İyidir abi senden.
İyidir valla, nasıl olsun, ben de bugün seni düşünüyordum. Biraz önce işerken aklıma şey geldi yani. Sen geldin ilginç şekilde.
Abi bir ara beyti yemeğe gidebiliriz istersen. Birisi isterse.
İşte hamburgerini düşünüyordum. Ciddi ciddi herife hamburger ısmarlattım lan falan diyerek işiyordum yani biraz önce.
Aa, abi bir ara beyti yemeğe gidelim.
Gidelim gidelim, şu her şey bitsin de korona bitsin de hele.
Abi benim ufak bir eleştirim var. Kurgulu içeriklerin çok güzel.
Tabii ki. Hı hı.
Ama çok ufak bir eleştirim var.
Tabii dinliyorum.
Bazı kurgulu videolarda spoiler içeren görseller oluyor böyle. Çok az da olsa bir iki saniye.
Oluyor. Evet.
Onlar olmasa daha iyi olmaz mı? Hani yani oyunun biraz sürprizini kaçırıyor gibi ama.
Spoiler koyduğum içerikler yani genelde oyunu oynamayan birinin anlamayacağı şeyleri koymaya çalışıyorum daha çok. Spoiler olsa bile hani oyunu oynamayan bir insanın anlayamayacağı. Ama senin örnek var mı aklına gelen bir şey varsa hemen düşüneyim ben onu.
Abi şey vardı mesela biz arkadaşlar arasında çok konuştuk. Mesela en son Minecraft RTX videosu var ya.
Hı hı.
Orada Sekiro'nun bir tane endingi vardı mesela. Yani. Yani bayağı yani çok kısa gözüküyordu.
Ama onu anlayamaz.
Detaylı bakman gerekiyordu.
Oyunu oynamayan bir insan o sahnenin ne olduğunu anlayamaz. Karakter elinde iki kılıçla karakter iki kılıçla elinde duruyor yani.
Yani biraz başında olan ha,
Ne anlayacak ki oradan? Ne anlayabilir ki oradan?
yani yerde yatan biri hani bayağı önemli biri orada. Hani biraz detaylı bakması lazım ama.
Gözüküyor mu orada yerde bir ya? Ne hatırlayamadım şu anda da ben sahnede birinin yerde yattığını bile hatırlamıyorum açıkçası.
Yani evet.
Ben sadece çünkü Sekiro'nun iki kılıçlı elinde durduğunu hatırlıyorum. Onu koyduğum hani onu hani elinde iki kılıç var yani bunu ne anlayabilir, kim ne anlayabilir ki o görüntüden diye düşünerek koymuştum mesela o sahneyi elimdeki görüntü.
Yani hı hı.
Yani elimden geldiğince şey olarak koymaya çalışıyorum o görüntüleri. Yani kimsenin anlamayacağı görüntüler. Yani oyunun sonlarından koymuş olsam bile en azından kimsenin anlamayacağı görüntüler koymaya çalışıyorum öyle söyleyeyim. Ama yani tabii ki elimde başka görüntü varsa o an oraya uygun başka bir görüntü varsa genelde spoiler görüntü koymayı ben de tercih etmiyorum. Tamamen o noktada videoyu sunabileceğim en iyi şekilde sunmaya çalışıyorum öyle söyleyeyim yani. Ama tabii ki haklısın yani ben de sadece şey diye düşünüyorum işte kendim şu sahneyi izleseydim anlar mıydım? Bu benim için bir spoiler olur muydu? Oyunu bilmeden şu an bu videoyu izleseydim anlar mıydım diye düşünerek koyuyorum genelde yani oyunu bilen biri için spoiler evet. Yani oyunu ama o zaten spoiler'a girmiyor yani. Onun bir gören adam ama şey diyecek yani ya bu sahne sondan yani bunu niye buraya koymuş diyebilir. Yani varsa başka örneğin mesela bu konuda başka örneğin varsa onu da duymaya hazırım.
Yani mesela şey vardı abi ben izlemedim sırf o yüzden. Doom incelemesine çok diyorlar benim arkadaşlarım hani.
Son boss varmış galiba Doom incelemesinde.
Doğru. Doom incelemesinde görüntü var. Doom incelemesinde şey var. Boss savaşı oyunda çok az olduğu için mecburen boss savaşlarından görüntü koyunca, boss savaşlarından bahsederken mecburen görüntü koymak zorunda kaldım.
Ha, ya sırf o yüzden o incelemeyi izlemedim.
Yani ama Doom'un da işte çok bir spoilerlık durumu olmadığı için koydum onu da yani. Ha, tabii ki sen oynadıktan sonra izlemeni tercih ederim ben de. Yani doğru diyorsun, orada var evet. Son bosslardan bahsediyorum. Oyunda sadece 3 tane boss savaşı olduğunu fark ettim bahsederken. Ulan görüntü kalmadı elimde, ne koyacağım dedim. Mecburen son boss'tan görüntü koymak zorunda kaldım ama yani Doom'un da çok spoilerlık bir durumu olmadığı için, hikayesi anlamında çok spoilerlık bir durumu olmadığı için onu koydum yani. Ama haklı bir eleştiri, haklı bir eleştiri kesinlikle.
Hı hı. Yani teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Beytini alırım.
Hı hı. <chuckles> İnşallah.
Karantinadan sonra gömeriz.
<chuckles> Kendine iyi bak abi.
Haydi bakalım. Haydi bakalım, sen de görüşmek üzere.
Görüşürüz.